Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Survivor'a gideceğiz. Arkadaşlar 100 aboneye geçtik. 100 aboneye kadar yanımda olan herkese teşekkür ediyorum. Şimdi de yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Survivor'a gideceğiz. Evet arkadaşlar, yanımda Sefa var. Siz onun sesini duymuyorsunuz büyük ihtimalle. Onunla diğer bir telefondan konuşuyoruz. Oyunun sesini kısmam lazım. Açalım. Oyunun sesini kıssam. Girdin mi Sefa? Ben ortadayım abi. Arkadaşlar şimdi biz oyuna geçtiğimizde sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna giriyoruz. Şöyle isimlerimizi koyalım. Sefa ile benim. Bir de arkadaşlar Dlive'den yayın açıyoruz bazen. Dlive adresini açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Açıklama kısmından Dlive adresimizi takip edebilirsiniz. Bol kasa açıyoruz arkadaşlar. Biz bir jacuzziye gidelim de yüzelim. Sefa kestirmeden gelmiş. Git lan yanımdan şerefsiz. Oğlum siz jacuzzi'de yüzün, ben de burada sıcak yerde oturayım. Hi. YouTube'u yaz, Live'ı boş ver. Dışarı çıkabilir miyim lan acaba? Dışarı çıkmak yasak mı burada? İnşallah ilk bölümden elenmeyiz. Ve başlıyoruz. Hay Allah. <laughs> Of ya, çok komik oluyor ya.
Yazalım. Bir ihtimal başkan olacağız. Klasiği seçiyoruz. Böyle oyunun sesini biraz daha kısacağım da. Oyunun sesini kısınca şey de oluyor mudur acaba? Mikrofonun sesi de kısılıyor mudur? Ben de senin. Ben de senin. Çok kötü olur. Neyse olsun. İnşallah aynı takıma gireriz ya. İnşallah farklı takımlara gitmeyiz. Yes. Çok iyi oldu bu. Hadi inşallah yeneceğiz birinci oyunu. Yenemezsek elemelere gideceğiz. Orada yine biri elenecek. İnşallah ben elenmem. İlk oyunda. Ve oyuna geçiyoruz. Dağlı mağlı bir şeyler var. Herkes takım oyunuymuş. İnşallah ben de sen oluruz.
Onları alıp geri döneceğiz herhalde. Aynen. Aa, benle birisi valla. Çok zor ha, biliyor musun? Denizin içinde şeyler, yerler bulmaya çalışıyorum. Oha, kız olmuş dönmüş. Oğlum. Şuradan nereden ha buradaymış? Ben de döneceğim birazdan. Hop, pembe takımız değil mi biz? Ben de aldım, geliyorum. Ben geliyorum. Yarısı tamamlandı. Bitti. Aha, yine benle birisi.
Anne. Anne buradan girmiyor.
Benle birisi yine az önceki.
Eren, anne dur telefonu. Telefonu ver, ebeye gireceğim.
Aha. 1-0 oğlum, niye? Biz pembeyiz ha, haberin olsun. Aldım, dönüyorum. Çok hızlı taktiğini buldum. Full zıplıyor. Döndüm.
Eren, şimdi telefonu bana verecek misin?
2-0.
Yine şurada anne. Eren şu telefonu ver, ebe saatim geçmeden hadi.
Kapıya gidelim mi?
Hı hı.
Hadi versene. Ebe saatim geçecek hadi. Bak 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 yere geçme. Yavaş Goldru yavaş. Basma tişörtüme be.
Biz kazandık. Yeni oyun başladı arkadaşlar.
Askeri kapı.
Yemin et. Bittik. Karşı takımda eleme oldu. Bayağı kişi gitti. Birazdan öleceğim.
Ver.
Aha, geçen gün. Ben bundayım ya.
Ebe saatim bir geçsin bak ben seni ne yapayım.
Bakalım kim birinci olacak. Zıplamada. Ben de zıplıyorum. 3. Ben vallahi seviyorum ama daha iyi oynayanlar da oluyor. Bunun basılmıyor bende. Basıyorum olmuyor.
Hı.
Senin mi? Eren. Evet.
Bitirdim birincisini.
Eren.
Böyle, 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 böyle.
Senin mi? Lan. Eren.
Oha, ben ikinciyi bitirdim lan. İkincide bir.
Anne bu senin mi?
Aa, ben her şeyi yanlış yapmışım.
Eren hadi de saatim geçecek.
Bitirdim. Ben ikinciyi de bitirdim valla. Proyum oğlum ben. Dokunulmazlığı ben aldım. Kim biliyor musun? Poyraz'ı seçiyoruz. Yok yok, ama bu Kaan'ı seçiyoruz. Kaan. İkinci oyuna geçtiğimizde sizlerle birlikte olacağız. Elemeye geldik arkadaşlar.
Eren bana sarıyor. Düzgün katlarsın. Bu senin mi anne? Yok dışını bitirdim.
Yeni meşale aldım.
Ben aslında pijama mı anne? Değil mi? Pijama.
Hı hı.
Benim. Bu makineyi açacağım. Kaç gündür bilmiyorum. Ne alsam acaba? Havlum var mı?
Hı hı. Kaan, Kaan. Aa, yine yapıyoruz oylama. Ha, sen seç bu sefer. Kimi seçelim? Tamam hadi. Tamam. Kaan'la o yanındaki çocuk beraber oynuyorlar herhalde. Seyirciler seçiyor herhalde.
Kaan'ı seçtik. Çekilişimiz var arkadaşlar. Katılmak isteyenler videoyu izleyip şartlarını öğrenip katılabilirler. Brawl Stars hesap çekilişi. Kayan gitti. Şimdi ikinci öne geçeceğiz. Tamam. Dokunulmazlık da gitti. Kolye gitti. Oo, bu ne? Nerede? Yemin et. Sefa birbirimize vurmuyoruz. Ben de FPS modunu aldım. Öyle daha iyi bence. Değil mi? 3. Sefa bana çok vuruyorsun. Vur vur, Chicken Nugget'a vur. Chicken Nugget'a vur. Oğlum, Sefa sen bana çok vuruyorsun ha. Chicken Nugget'a vur. Sen hep bana vuruyorsun oğlum. Kimse bana vuramıyor zaten. Hep yerin dibindeyim ben. Bunu bir dakika bu oyun oynanmaz. Ben kaçım? Ben 36. Oha sen 40 oldun.
Bana vurma da. Sen benden bir fazlasın. Yine sen benden bir fazlasın. Sen kazandın. Ben ikinci. Chicken'ı seçecek. Chicken'ı. Neredesin? Denizde takla atayım mı? Çat. Gördün mü? Denize balıklama atladım. Chicken'ı seçiyoruz. Öldüm. Oha. Şimdi yeni bir oyuna geçiyoruz herhalde. Yoksa elemeler mi? Elemeler.
Bitir şu videoyu ver.
Zaten elendi Chicken. Benle sen. Yo sen, ben kaybettim ha. Sen birinci oldun kesin. Çünkü sende dokunulmazlık var. Bitiyor bitiyor.
O beni seçecek. Biz onu seçeceğiz. O eğlenecek. Ben de eğleneceğim. Sen kazanacaksın. Yok lan, git çıkmış oyundan herhalde. He, çıkmış oyundan. <laughs> Bakalım. Senin bu oyunda hiç kolye yok.
Ver diyorum da ver. Kendi peçetelerini bana atma, anladın mı?
Ve Survivor şampiyonu biziz. Biz. Hehe. Bakalım. İlk önce üçüncüsü kazanan. Kazanan kim? Sen. Sefa kazandı. Çok iyi oyundu. Bu tip oyunlar için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.